Merhabalar, seni bir tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, benim adım Kazım Akgün. Türkiye geleneksel e, dünya şampiyonuyum. E, Adana'da ve Sakarya'da, İstanbul'da sekiz sekiz tane sekiz sekiz tane geleneksel şampiyonluğum var.
Daha hızlı konuş. Adana'da.
İstanbul'da, bir de Sakarya'da.
Evet.
Bir de e, bir Avustralya'da olacak e, iki gün sonra.
Hı.
İnşallah.
Sen nasıl başladın bakalım boksa?
İlk e, kuzenimden gördüm. Kuzenimden göre göre başlamaya başladım. İşte en sonunda da ben de kendimi kickbox'a vermeye çalıştım.
He. Peki çalışıyorsunuz? Belediye Gençlik Spor Müdürlüğü'nde mi?
Ee, Sakarya Akyazı Gençlik Spor Müdürlüğü'nde.
Anladım. Buradan neler söylüyorsun boksta ya? Ne gibi zorluklar var?
Ee, en zorluğumuz karşındaki kişiyi nasıl birisi olduğunu anlamanız. Ee, da, yani daha fazla çok şey söyleyebilirim.
Yurt dışına nerelere git var şu anda?
Ee, a- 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 Almanya var, Avustralya, Berlin var.
Buralara gideceğim ve diyorsun dünya şampiyonluğuna devam edeceğim diyorsun. Peki, teşekkür ederiz.